Evet çocuklar, bugün bizim konumuz basit makinelerden çıkrık konusu. Çıkrığın şeklini burada çizdik. Çıkrıkta tabii ki bizim günlük hayatta kapı kolları, pencere kolları da dahil hepsi çıkrıktır. Ancak burada kuyudan eskiden su çıkarmak için şöyle bir sistem geliştirmişler. Bu silindirin etrafında, e, burayı iyi çekmeni istiyorum. Bu silindirin etrafına ip çevirmişiz. Buraya işte kovayı bağlamışız. Kova bizim suyla dolu yükümüz oldu. Burada ben F kuvvetiyle bunu çevirdiğim zaman o zaman arkadaşlar burada kuvvet kolu dediğim bu büyük R, yük kolu da yükün sarıldığı silindirin yarıçapı. Kuvvet kolu yük kolundan uzun olduğu için burada daima ne vardır? Kuvvet kazancı vardı değil mi? Çıkrıkta kuvvet kolu yük kolundan uzun olduğu için daima kuvvet kazancı vardır. Yandan bakan bir kişi bu çıkrığı basit haliyle böyle görür arkadaşlar. Bu küçük daire bu silindirimiz oldu. Bunu çevirdiğim için büyük R'nin oluşturmuş olduğu daire de şu F kuvvetinin etrafında olduğu dairedir. Aynı mantıktadır. Şimdi bunu anlamak için arkadaşlar biz burada dikkat ettiyseniz basit bir sistem geliştirmişiz. Bunu aynı bir kuyuya benzetirsek bu şekilde. Ben bunu şöyle çevirdiğim zaman dikkat ettiyse aşağı iniyor benim kovam. Yukarı çevirdiğim zaman da benim yüküm yukarı çıkıyor. Şu şekilde bırakıyorum. Şeyin üzerine, çıkrığın üzerine. Çıkrığın sistemi şimdi burada kuyudan su çıkarırken kullanıyorum. Bunu çevirdiğim zaman ne olmuş oluyor? Şurada dikkat etsen kuvvet kolu burası olduğu için, şu hepsi olduğu için büyük bir daire çizmiş oluyor. Kuvvet kolunun olduğu yerde şu kısa olan ve küçük olan arkadaşlar daire de bizim silindirimiz olmuş oluyor. Silindir de onunla beraber dönmüş oluyor. Buna dikkat etmenizi istiyorum canlar. Şu şekilde aşağı indi. Yukarı çıkarmak istersen de yükün bakın şu şekilde yukarı çıktığını görüyorsunuz. Umarım anlaşılmıştır. Bu kadar canlar. Arkadaşlar.